üç bin altı yüz ek göstergenin ardından gözler emeklilikte yaşa takılanlara yönelik çalışmalara çevrildi. Çalışma Bakanlığı prim, yıl ve yıpranmaya dayalı modeller üzerinde yoğunlaştı. Hedef Türkiye modelini oluşturmak. E Y T'liler için müjde iki bin yirmi ikinin Aralık ayında verilecek.
Emeklilikte yaşa takılanlar için geri sayım başladı. üç bin altı yüz ek göstergenin ardından bakanlık emeklilikte yaşa takılanlar için kolları sıvadı. Takvim netleşmeye başladı. Çalışma Bakanlığı bünyesinde komisyonlar kuruldu. Finlandiya ve Danimarka modeli inceleniyor. Hedef Türkiye modelini oluşturmak. Masada prim, yıl ve yıpranmaya dayalı beş ayrı model var. İlk kısmı emeklilik. Burada prim gün sayısı kriter alınacak. üç bin altı yüz günü olan kadınsa elli, erkekse elli beş yaşında emekli olabilecek. İkinci formülde ise sigortaya bakılacak. Bu formülde yaşa bakılmadan sigortaya göre emekliliğin kazanılması söz konusu. Kademeli emeklilik üzerinde çalışılan bir başka model. Almanya modeli de olarak lanse edilen bu sistemde emeklilik için yaşı karşılayana kadar her yıl yüzde iki kesintili emeklilik maaşı bağlanması masadaki seçenekler arasında güçlü biçimde duruyor. Dördüncü formül prim tamamlama. Bu yöntemle eksik günler tamamlanacak ve beşinci model Finlandiya modeli. Bu modelde ise Almanya benzeri emekliliğe kadar maaş kesintisi oluyor. Emeklilik yaşına gelindiğinde ise şartlar normale dönüyor. Çalışmalar Aralık ayına kadar tamamlanacak. Yol haritası kamuoyuyla paylaşılacak. iki bin yirmi üçün Ocak ayında emeklilikte yaşa takılanların yasal düzenlemesi hayata geçirilecek. Çalışma hayatının bir başka başlığı sözleşmeli personele ilişkinde önemli adımlar atılacak. Kamuda ve belediyelerde bulunan tüm sözleşmeli personeli kapsayacak çalışma Ekim ayında meclise gelecek.